Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekke dördüncü sifir yirmi ikinci kısım kırk üçüncü bölüm. Kuşkulu şeylerden sakınanların kutuplarından bir grubun bilinmesi bu makamın genel durumu. Ben hatmül velayeyim, yani veliliğin sonuyum. Hiç kuşkusuz Mesih ile birlikte Haşimiye varis olarak. Aynı zamanda ben soylu Ebu Bekir'im. Her beden ve ruh sahibiyle savaşırım. Uzun ve keskin kargılarla ve fasih Kur'an'ın dili dile getirmesiyle. Apaçık vahiy hakkında benimle tartışan her aklın belgesi bana çetin gelir. Ben veranın sahibiyim. Vera daha yüksektir, sahih habere göre hallerden. Doğruluk adamları bana onda yardım etti. Bilgilerin açıldığı vera sahibi olan adamlar. Onları farzı ve mendubu yerine getirir. Mübah olanın saltanatını ise dışarıda bırakırlar. Vera, kuşkulu şeylerden sakınmaktır. Vera, vera ehli ve veranın terkinden, makam ve hallerinden, Allah izin verirse kitabın ileriki bölümlerinden bahsedeceğiz. Bu bölümle ilgili husus ise veranın kutuplarından bir grup ve onların genel makamlarından söz etmekle sınırlıdır. Bilmelisin ki Ebu Abdullah Haris bin Esed el-Muhasibi bu makamın avamındandı. Ebu Yezid el-Bestami bizim devrimizde şeyhimiz Ebu Medyen ise makamın seçkinlerindendi. Bu meyanda vera sahiplerinin kutuplarının en üstün verası lafzı kullanışta ortaklıktan sakınmaktır. Çünkü vera yasaklardan ve yasaklayan yönünden içinde kuşku bulunan her şeyden sakınmak demektir. Vera sahibi bu kuşkudan dolayı o şeyden uzak durur. Söz konusu şeyler şüpheliler diye ifade edilir. Bunun anlamı o şeyin kitap veya sünnet veya icma gibi açık nassın bu ismi almasını sağlayan bir özellik nedeniyle haram olduğunu bildirdiği şeye benzerliğinin olmasıdır. Örnek olarak zaruret hali olmadıkça domuz eti yemenin yasaklanmasını verebiliriz. Domuz eti yemek insana yasaklanmıştır. Bu nedenle haram ismini almasını gerektiren hal nedeniyle dedik. Nitekim zorda kalan kişi haram ile sorumlu değildir. O halde domuz etini yemek zorda kalan kimse için helaldir ve bu konuda görüş ayrılığı yoktur. Yasaklamanın anlamı, yasaklanan şey hakkında kuşkuya mahal vermemektir. Onlar yasaklamaya ait bazı haller bulunduğunu ve hiçbir şeyin özü gereği haram kılınmadığını görmüştür. Bu nedenle Şari Teala haramlığı haller ile sınırlamıştır. Hal nedeniyle yasaklamak, yasaklanan şeye nüfuz eder. Binaenaleyh özü gereği haram olan bir şey sakınılmada daha önceliklidir. O halde batinen bilerek o şeyden sakınmak şarttır. Bazen zahir durumda Bazen zahir durumda özü gereği yasak olan bu şey kendisine eklenen bir hal nedeniyle helal olabilir. Hiçbir zaman helal olmayacak ve kendisini helal kılan bir ayetin gelemeyeceği haramlık ise kendileriyle ilah olduğu hakkın nitelikleriyle nitelenmektir. Öyleyse lafız olarak verilseler bile anlam bakımından bu ilahi isim ve niteliklerden onları yaratıklara vermekten sakınmak şeriat ve akla göre vaciptir. Binaenaleyh bu isimlerin ancak okuma niyetiyle herhangi birine verilmesi uygun olabilir. Bu durumda onları veren kişi okuyan ve aktarandır. Nitekim Allah şöyle buyurur: Size içinizden bir peygamber gelmiştir. Sıkıntıya düşmeniz ona zor gelir. Size karşı düşkündür, müminlere karşı rauf ve rahimdir. Böylece Allah peygamberini aziz, rauf ve rahim diye isimlendirmiş. Biz de Allah'ı kendini isimlendirdiği gibi isimlendiririz. Gerçekte ise Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi karşısında hor, ürperen, sızlayan ve tövbekar bir kul olduğunu biliriz. Buna göre ilahi mertebeye layık sahih yönden Hakk'a verilen lafızların herhangi bir yaratılmışa verilmesi, başkası değil sadece Allah'ın vermiş olması durumunda uygun olabilir. Böyle bir şey mübah olsa bile vera özellikle bu meselede olmak üzere mübahtan sakınmak demektir. Binaenaleyh vera sahibi bu durum kendisine mübah kılınmış olsa bile bu lafızları yaratıklar hakkında kullanmaz. Bu gibi isimleri Hakk'ın veya peygamberinin verdiği bir kimseye verirse bu durumda o sadece okuyan veya bu ismi verişte Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem aktaran biri ve tercüman olabilir. Bu adamlara göre veranın bir özelliği de peygamber ve resullere tahsis edilmiş şeylere inip kendileri hakkında veya peygamber ve resul olmayan kimseler hakkında peygamberlere özgü bir lafzı kullanmaktan çekinmektir. Bu nedenle Allah'ın peygamberleri olmayan elçiler hakkında varisler veya tercüman lafzını kullanır ve şöyle derler: Falan sultandan falan sultana şöyle şöyle diye tercüman ulaştı. Öte yandan veranın ve Allah karşısında saygının gereği olarak gönderen ve gönderilen hakkında da Melik ismini kullanmayıp ona sultan demişlerdir. Çünkü Melik Allah'ın isimlerinden biridir. Böylece edep, hürmet ve veranın gereği olarak bu lafızdan sakınıp sultan demişlerdir. Çünkü sultan Allah'ın isimleri arasında yer almaz. Onlar sultanın katından gelen elçiye de Resul değil tercüman adını verir.
Çünkü Resul ismi Allah'ın peygamberlerine verilebilir. Böylece Allah'ın peygamberlerine karşı edebin gereği olarak Resul ismini ilahi peygamberlik ve risaletin özelliği sayarlar. Halbuki bu lafzı kullanmak mübahtır ve bu lafzı kullanmak yasaklanmamıştır. Fakat onu kullanmaları zorunlu değildir. Binaenaleyh Allah'ın kendi katındaki konumu bakımından bizden daha büyük olduğunu bize bildiği kimse karşısında edebe riayet etmek daha önceliklidir. Bunu ise ancak vera sahipleri, bunu ise ancak vera sahibi edepliler bilebilir. Bu kimselerin verada başka bir mertebeleri daha vardır. Onlar var olanlar arasında çekişmenin gerçekleştiği her işten sakınır ve hem cinslerinden ve makamlarından olmayan kimselerin kendilerine ortak olamayacağı bir yol ararlar. Dolayısıyla vera sahipleri nefislerinde özdeşleşip nitelendikleri ve Allah'tan dünya ve ahirette kendisiyle çağrılmayı sevdikleri herhangi bir konuda başkasıyla çekişmezler. Söz konusu olan sahip oldukları ilahi huylardır. Onlar Allah'ın kullarına merhamet, şefkat, lütufkarlık, cömertlik, Allah'a tevekkül ve sınırlarını korumak gibi ibadetlerin anlamlarıyla özdeşleşip dışlarında ise bu fiillerin hükümleri görünse bile üzerlerinde gözüken her şeyi kendi fiilleri değil, Allah'ın fiili kendi elleriyle değil, Allah'ın eliyle gerçekleşmiş sayarlar. Bu fiil nedeniyle övülen kimse, fiilin övgüsünün failiyle ilgili olması gerektiğini bilir. Fiilin faili biz değil, Allah'tır. Böylece onlar iyi fiillerinden olduğu gibi iyi huylarından da bütünüyle yüz çevirir. Şeriata ve örfe göre kötülenmiş her özelliği ise Allah'a karşı edebin ve insana şifa veren veranın gereği olarak kendi nefislerine izafe ederler. Nitekim Hızır yaptığı görünüşteki kötü davranışı hakkında istedim ki, iyi fiili hakkında ise Rabbin istedi ki demiştir. Hazreti İbrahim de şöyle buyurmuştur. Hasta olduğumda, halbuki beni hasta ettiğinde dememiştir. Allah bizi öğretme amacıyla şöyle buyurur. Sana isabet eden her kötülük nefsindendir. Bununla birlikte Hak, bu bildirimde onların sözlerini aktarır. Fakat yine de onda öğretime dikkat çeker. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bir duasında söylediği şey bu ayette uyarının bulunduğu hakkındaki görüşümüzü destekler. Allah'ım bütün iyilik senin elindendir.
Allah'ım bütün iyilik senin elindedir şeklinde buyurmuş ve bütün kelimesiyle pekiştirme yapmıştır. Bütün yani kül, dilde kuşatmayı gerektiren bir kelimedir. Ardından şöyle demiş: kötülük ise sana ulaşamaz. Bunu ise pekiştirmemiş ve sadece belirlilik takısıyla yetinmiş, böylece Allah karşısında edebin ve hakikatin gereği olarak kötülüğü Allah'a izafe etmemiştir. Bu mesele özellikle Allah ehline göre en kapalı konulardan biridir. Bu meyanda akılcılara gelince onlardan her grup kendi inancına göre delil saydığı şeyin verisine dayanır. Allah ehli ise şeriatın maksatlarını anlamanın kendilerine hakim olduğu ve şeriat karşısında onun maksadına göre hareket eden kimselerdir. Bu durum mecazen değil, gerçek anlamda kendisiyle ilahi mertebeye hürmet gösterdikleri vera ve saygının neticesidir. Allah saygılarından dolayı kitaplarını ve peygamberlerini getirmiş olup akılların tek başına algılayamadığı veya algılayabildiği şeyleri anlamalarını sağlamıştır. Akıllar söz konusu hususların bir kısmını kendi başlarına anlayabilse de onlar bunları da kendi düşüncelerinden değil Allah'tan alırlar. Böylece bütün bunlardan söz konusu inayet sayesinde bu nitelikle nitelenmemiş ve bu makama ulaşmamış kimselerin anlamadığı şeyleri anlamışlardır. Vera sahiplerinin hali böyle olunca işlerinde ve hareketlerinde sıradan insanların yollarını tutmuşlardır. Bu nedenle onların üzerinde sıradan insanlardan ayrışmalarını sağlayan bu, bu nedenle bu nedenle onların üzerinde sıradan insanlardan ayrışmalarını sağlayan belirtiler görünmez ve alemde konulmuş sebepler gizlenir. Söz konusu sebeplerle gizlenen kimse bu nedenle övgüye mazhar olmaz. Bu insanlara tevekkül, zühd, vera gibi kendilerini sıradan insanların iyilik ve itaatlerinden ayıran özel bir övgü adı verilmez. Bununla birlikte onlar vera, tevekkül, zühd, güzel ahlak, kanaat, cömertlik ve başkasını tercih etme özelliklerine sahiptir. Bütün bunlardan ve benzeri ayrıcalıklı isimlerden bu, tabaka, bu tabakadan olan Allah adamları sakınmıştır. Onlar Allah ehlinin ıstılahında vera sahipleri de isimlendirildi. Çünkü vera, sakınma ve ölçüp biçmek yani tedebbür demektir. Mensuplarının veradaki durumunu bildirirken bu makam hakkında bütün hakikatleri kendine toplayan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sahibinin ne güzel söylediğini hatırla. Sana kuşku veren şeyi kuşku vermeyene bırak. Başka bir hadiste ise şöyle buyurur. Fetva sahipleri sana fetva verse bile sen fetvayı kendi kalbine sor.
Böylece Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini sığdırdıkları Allah'ın kalplerdeki sırrını bildiği için onları bu makamı elde etmede kalplerine yönlendirmiştir. Kalplerde sadece murakabe ehlinin bildiği ilahi bir korunmuşluk vardır ki Allah onu kalplerde örtmüştür. Böyleleri soru sorsa ve böyle bir konuda soru sordukları alimler ve insanlar tarafından inceleyen ve soruşturan kimseler oldukları bilinse parmakla gösterilecek şekilde şöhret kazanırlardı. Ayrıca onların ihlaslı bir dindarlık sahibi olduğuna inanırlardı. İnanılırdı. Örnek olarak Bişri Hafi ve benzerlerini verebiliriz. Bişir o makamın kutuplarından biriydi. Bu makam ile bilinir ve bu makam sahibi olduğu kabul edilirdi. Bişri Hafi'nin kız kardeşi din imamlarından birine, ki o Ahmet bin Hanbel'di, geceleyin Zahiriye'nin meşalelerinin ışığı altında sokaktayken kendisiyle karşılaşanlara okuduğu gazeli sormuş. Sorduğu soruyla onun da vera ehli olduğu anlaşılmıştır. Kalbine fetva sor hadisine göre davransaydı Rabbine bile sormayacağını bilirdi. Bu durumda o gazeli bırakır veya gazel okumayı terk ederdi. Sorulan imam Ahmet bin Hanbel kendisine fetva vermiş ve bize aktarıldığı ve kitaplarda yazıldığı üzere onu bu duyarlılığı nedeniyle övmüştür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalplerimizdeki bir ölçütü bize vermiştir. Bunun nedeni Allah'tan ve sahibinden başka kimsenin bilmeyeceği şekilde makamlarımızın başkasından gizlenerek sadece Allah'a tahsisini sağlamaktır. Bu durum, dikkat edin, halis din Allah'a aittir ayetinin hükmüne bağlıdır. Binaenaleyh övülen veya kötülenen herhangi bir ortaklık tarzının bulunduğu her din Allah'a ait halis din değildir. Burada ortaklığın konusu Bişr el-Hafi'nin kız kardeşinin sorusundaki gibi övülen bir şey olabileceği gibi kötü bir şey de olabilir. Bunlar kesinlikle halis din değildir. Çünkü başkalarınca yerilen, Allah için yapılan bir dindarlık olamaz. Bu makamın adamları Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ifadesinden kulun kalbini dikkate almasını ve onu başkalarına soru sormak yerine gizlenmesini isteyerek kalbine yönlendirdiğini görmüştür. Bunun üzerine bu hali gerçekleştirmeye çalışmış, ona yönelmiş ve şariden bizim adımıza istenilen kurtuluşun makamı gizlemede bulunduğunu anlamışlardır. Bu konudaki çalışmaları ve onunla tahakkuk etmeleri ise kendilerine bu hususta dayandıkları ilahi hakikati vermiştir.
Bu ilahi hakikat, Hakk'ın dünyada bütün kullarına görünmekten sakınmasıdır. Böylelikle onlar da yaratıklarından perdelenmede Rablerine uymuşlardır. Söz konusu kimseler bu dünya hayatının gizlenme yeri olduğunu ve Allah'ın dini tanımlarken belirlilik takısı kullanmakla yetinmeyip onu halis diye nitelediğini öğrenmişlerdir. Bunun için kendisinde herhangi bir ortaklığın buluş, bulaş, bulaşmadığı bir yol aramış, her mertebeye edebin, hikmetin, şeriatın ve uymanın gereği olarak o mertebenin hak ettiği davranışlarla muamele etmişlerdir. Onlar farkına varılmayan vera örtüleri ile yaratıklardan gizlenmiştir. Söz konusu şey, dinin zahiri ve aşina olunan bilgidir. Onlar zahirde genelin dinden anladığından başka bir yoldan gitselerdi, sıradan insanlardan farklılaşır ve iş onların amaçladığı gibi olmazdı. Böyle yapmadıkları için onların isimleri sıradan insanların isimleri olmuştur. Bu kimseleri Allah övdüğü gibi aynı zamanda mukaddes ilahi isimler, melekler, peygamberler ve nebiler, canlılar, bitkiler, cansızlar ve Allah'ın hamdini tesbih eden her şey onları över. İnsan ve cinlere gelince, Hakk'ın bildirdiklerinden başka insan ve cinler onları bilemez. Hakk'ın bildirdikleri ise onları över fakat ishar etmezler. Hakk'ın bu adamları tanıtmadığı kimseler ise onlara sıradan insanlara davrandıkları gibi davranır. Onları sadece haklarındaki amaçlarına göre zikrederler. Binaenaleyh sıradan insanların bilmediği makam onlarındır. Allah'ın onları övmesi, Allah için ihlaslı olmaya çalışıp dinini sadece ona tahsis etmiş olmalarından kaynaklanır. Allah herhangi bir varlık onları sahiplenemediği ve ondan başka bir Rabbin kulluklarında hükmü bulunmadığı için onları övmüştür. İlahi isimlerin övmesi ise bu isimleri algılayıp etkilerini bildikleri halde herhangi bir var olanda isimler vasıtasıyla etki etmeyişlerinden kaynaklanır. Böyle yapsalardı ilahi isme ait söz konusu eser ile yad edilirlerdi ki bu eser ismin üzerine perde haline gelirdi. Bunu yapmayıp ellerinde meydana gelen eseri gerçekte eserin sahibi olan ilahi isme izafe ettikleri için ilahi isimlerin hepsi onları övmüştür. Meleklerin onları övmesi ise biz senin övgünü tesbih ediyor ve seni takdis ediyoruz gibi ifadelerde fiil olarak değil, nispet olarak kendilerine nispet ettikleri şeylerde meleklerle çekişmeyişlerinden kaynaklanır. Bu adamlar şöyle der: senden başkasının güç ve kuvveti yoktur. Böylece onlar Allah'a hürmet görevlerini ifa ederken kendilerine ait herhangi bir iddiada bulunmaz ve onu Allah'a nispet ederler.
Bu nedenle, bu nedenle de melekler onları över. Çünkü bu hale rağmen onlar melekleri yaralamaz. Babaları Adem hakkındaki suçlama nedeniyle onlara sataşmadıkları gibi meleklerin karşısında saygılı davranırlar. Üstelik hakkın mertebesini tercih edip doğru bilgiye ulaşmaları nedeniyle melekleri mazur sayarlar. Çünkü meleklerin Ademoğulları hakkında söylediği kan dökmek, bozgunculuk yapmak gibi işler hiç kuşkusuz gerçekleşmiştir. Bunun bilinen bir sırrı vardır. Peygamber ve Resullerin onların övmesinin nedeni, onların peygamberlik ve risaletin kendilerine ait olduğunu iddia ettikleri şeyi onlara teslim etmeleri, kendilerine inanmaları, kendi hallerinde peygamberliğin parçalarıyla nitelenmiş olmalarına rağmen kuşkuya kapılmamalarıdır. Fakat bu nitelenmeye rağmen onlar Nebi ve Resul diye isimlendirilmez. Onlar peygamberlerin izlerine adım adım uymada samimi davranırlar. Rivayet edildiğine göre İmam Ahmet bin Hanbel, ki o vaktinin efendisi, uyulan ve rehber alınan biriydi, kabak yemezmiş. Bunun nedeni Allah'ın peygamberinin kabağı nasıl yediğini bilmeyişiydi. Bu durum onun bütün hareket ve duruşlarında, bütün eylem ve hallerinde peygamberin hallerinin keyfiyetine uyma gücünü gösterir. Ahmet'in böyle yaptığı şöhret bulmuştur. Çünkü İmam Ahmet söz, amel ve hal ile tebliğ ve irşatta varislik makamındaydı. Çünkü bu davranış duyanın nefsine daha güçlü bir şekilde yerleşir. Şu halde Ahmet ve benzerleri bu ümmet için şeriatın koruyucularıdır. Canlıların, bitkilerin ve cansızların onları övmesi ise bu sınıftaki insanların anlamsız denilen fiillerle anlamsız olmayanları ayırt edebilmelerinden kaynaklanır. Binaenaleyh onların içinde bir insan sahibi nezdinde abes sayılan, yoksa hareket ettirenin nezdinde değil, bir hareketle hareket etse o abes hareketi gören ve gözleyen kimse hareketin sahibinin Allah'tan gafil olduğunu anlar. Bu grup hayvan veya bitki veya cansızda abes bir hareketin olamayacağını bilir. Hükümdarların avcılık yapması ve ihtiyacı olmadığı halde sadece dinlenmek, oyun ve eğlence için avcılık yapanların davranışları da anlamsız hareket kısmına dahildir. Böylece bu sınıflardan zikrettiğimiz bu kimseler söz konusu adamları överler. Allah şöyle buyurur. Her şey onun övgüsünü tesbih eder. Fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. Allah hilim sahibidir. Yani yaptığınız davranışlarınız nedeniyle hemen cezalandırmadığı için size süre verendir.
Yani örtendir. Çünkü Allah sizden bu yaratıkların tesbihini gizlemiştir. Dolayısıyla onu anlayamazsınız. Allah katında azaba uğramış olarak ölen kimse hakkında şöyle buyurur. Gök ve yer onlara ağlamamıştır. Böylece gök ve yeri Allah ehline ağlamakla nitelemiştir. Mümin her şeyin tesbih ettiğinden ve tesbih eden her şeyin canlı ve akıllı olduğundan kuşku duymaz. Bir rivayette kıyamet günü serçenin gelerek Rabbim şu adama sor beni boş yere niçin öldürdü diye soracağı bildirilmiştir. Yararsız yere bir ağaç kesen veya Allah'ın yaratıklarından birinin bir faydası olmaksızın bir taşın yerini değiştiren kimse de böyledir. Allah bu varlık türlerine bu bilgileri verince onları söz konusu adamları övme özelliğiyle niteledim. Bu durum onlardan bizzat gözleyerek ve keşf yoluyla öğrenilir. Nitekim sahabe taşların ve yemeğin Allah'a tesbihini duyuyordu. Onlar herhangi bir harekette anlamsızlık bulmuyordu. Bilakis onlar bu gibi şeylerden büsbütün sakınırdı. İnsan ve cinlerin büyük kısmı bu bilgilere sahip olmadığı için söz konusu insanların mertebelerini anlamamış, dolayısıyla onları övmemiş ve onlara ilgi göstermemiştir. Bu nedenle Allah istisna yapmaksızın alemdeki her şeyin Allah'a secde ettiğini bildirmişken insanları istisna etmiş ve şöyle buyurmuştur. Göklerde ve yerde olan her şeyin, güneşin, ayın, yıldızların, dağların, ağaçların ve canlıların Allah'a secde ettiğini görmez misin? Burada istisna yapmamışken insanların çoğu secde eder diyerek istisna yapmıştır. Bu makam ehlinin özelliklerinden sana belirttiklerimi öğrenip onların yoluna katıldığında kurtuluşa erenlerden olursun. Allah hakkı söyler ve doğruya ulaştırır. yirmi ikinci kısım sona erdi.